Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Total Futbol oyunu oynayacağız. Bu oyunu bilenler vardır. Ben bugün oynamaya başladım. Şu an takımımız Barcelona Spor ve The Magpies'e karşıyız anladığım kadarıyla ama bunu oynamayacağız tabii ki. Dereceli maç var. Ne oynayacağız? Bakalım bir. Dereceli maç ne oluyor? Şuna bir girelim. Santra diyelim. Maçımız başlıyor. Maç balonuna giriliyor diyor. Arkadaşlar, Arda Güler'imiz var. Haaland'ımız var. Haaland'ımız zaten direkt burada gördüğünüz gibi. Griezmann var karşı takımda. Segman. Arda Güler'i sağ kanat oynatıyorum. Mbappe'yi sol kanat. Pedro'yu sağ bek. Filan böyle. Bu tarz. Ve hemen maçımız başlıyor. Haydi haydi. 2 saattir. Bir dakika oldu maça gireli. Bazı Spor ve diğerini okuyamadım. Sağımız Alexandra sahası ve gördüğünüz gibi benim oyuncularım. Bunlar da karşı takımın oyuncuları. Evet, Santra'dan başladık. Arda. Arda verdi pası. Haaland top geçmiyor. Griezmann. Aldı topu Haaland. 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 Haaland şut denemesi çok yakındı. Arkadaşlar o şey oklar çıkıyor şutlarda falan. Onu altı vurunca falsolu vuruş. Direkt basınca düz vuruş. O yukarı kaldığında da dik vuruş. Zaten bilenler vardı. Bilmeyenler için söylüyorum. Presleri altı vurunca kaleci kaleyi terk ediyor. Onu hiç kullanmıyorum. Üste çekince presi iki kişi ara ver, ara ver. Mbappe hadi be. Haaland kötü ara verdi. 5. dakika. İndirdi onu Arda. Haaland. Haaland. Foden. Foden pres yap. Hadi. Haaland. Hadi be, alsanıza. Kaç kişi var orada? Ake. Verdi Haaland. Haaland Arda Güler. Arda. Arda. Quaresma olur mu Arda? Çok yakındı. Kamada indir.
Foden. Arkadaşlar Kamada diye bir oyuncumuz var. Kamada da Kanadalı. <laughs> İsmi de benziyor. Kamada Kanada. Almiron. Yaptı arasını Foden. Phil Foden. Phil Foden. Gripç. Gripç. Kurtardı. Dakikalar 17. Sekman'a karşıyız. İndir oğlum. Kim o? Tikman. İndirdi Haaland. Haaland Foden'a. Foden Almiron'a. Almiron. Almiron. 90 lamba gibi basıyor Almiron. Maldini Almiron. Mükemmel ötesi bir gol. Şu golün güzelliğine bakın. Oradan Arda'ya verecektim. Almiron orada çıktı. Almiron'u görürse direkt bir vurdum. Falso aldı top. Santara Ante Griezmann. Joao Mario. Griezmann. Kaleciyi çıkarmayalım kaleden. Alsanıza beyler. Kaç kişi var orada topu? Koş oğlum Arda. Yap oğlum sen şu ara pasını. Mükemmel. Arda'dan niye şöyle bir pas veren yok ama Kamada vur gelişine olmadı. Foden. Oğlum ye artık golüm. Savunmaları yüzünden gol atamıyorum. Rebic uzun bir pas yaptı. İndirdim onu. Haaland. Oyun çok kasıyor şu anda. Arda mükemmel bir şut. Top geçmiyor. Oyun acayip bir şekilde kasıyor. İndirdik. Haaland bekletmedi. Kaleci gol yemiyor. Oyun efsane derecede kasıyor. Ne oluyor şu an anlamadım gitti. Pres yap. Oyun çok kötü şu anda. Hiç çekmiyor internet. Tam düzelmiş galiba. İndirdim onu. Koş Haaland hadi. Çok hantal görünüyorlar. Haaland. Çok yakındı. Mükemmel bir şut.
Ah, ayağımı çarptım. Top kornere gitti. Şurada hemen taktikler uzak direğe koşu dedim. Hadi be, orada kim var? Hadi bakalım. Uzak direğe koşu dedim. Vur Foden. Topu geçmiyor ki. Koş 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 koş. Al onu. Reyes aldı topu, kaptırdık. İnternet şu an. Evde bir tek ben bakıyorum şu an internete. Dakika 42. Kim bu? İsmini okumadım. Ribic tuttu. Çok güzel bir emoji gönderin. 55 MS. MS de iyi aslında ama. İlk yarı bitiyor. İlk yarıyı 1-0 kazandık. Mükemmeldi. İkinci yarıya hemen geçelim. Arkadaşlar oyun sonunda birkaç paket açabilirsek paket açacağım. Bir de özel anları göstereceğim size, gol anlarını. Yapın be ya. Press, press, press. Çok kötü internet. Şu an arkadaşlar şu an çok fena kasmalarda 70'e çıkıyor en az. Şu an iyi mesela. Normal oyunda şu an ben 1000 kere gol atmıştım. Oyun o kadar kolay. Şu an MS 29. Ben MS 1'de falan oynuyorum normalde. Çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Şakam yok. Harbiden çok güzel vurdu. Yap. Attı oradan, indirdik. Haaland. Arda'ya ver. Arda ne yapıyorsun Arda? Şöyle geri döneceğim. Haydi Arda vur oradan. Uy! Arda Güler! Arda Güler! Arda Güler arkadaşlar. Gecenin biri bağıramıyorum da. Arda Güler. Mükemmel bir gol. Gecenin biri bağıramıyorum zaten. Şaka yaptım. Gecenin biri değil tabii ki. Saat 6-7 gibi. Arda Güler. Mükemmel bir gol. Arda maçın sonunda top kazanabilir. Bakın hemen de şey çıktı. Orta saha oyuncusu yazıyor. Haaland. Haaland. Arda'ya ver. Arda'ya ver. Koş al onu. Tamam. Bir gol daha at. Oğlum koşsana, önden gir.
Arda vurdu hiç düşünmeden, kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Rebic attı. Pedri indirdi. Haaland. Haaland Arda'ya. Arda. Arda topu alamadı. Arda müdahale etti, olmadı. İkili pres yaptım. Topu aldım. Burada koş. Kylian Mbappe. Buradan yazar. Benim Mbappe'm çok yakındı. Arda Güler'imiz yorulmuş. Oyuncu değişikliği yapmamız gerekiyor ama değiştirmiyorum tabii ki. Arda Güler pas atmayacağız sadece. Arda koşsun sadece. Bize arkadaşlar normal futbolda, FIFA'da falan oyuncular yorulmuyor ama bu oyuncuda oyuncular yoruluyor, oyuncular değişiyor falan. Onun animasyonu var 5 saat. Onunla uğraşmamak için oyuncu değiştirmiyorum. Haaland çok abarttım, çok abarttım. Kamada. Kamada. Savunma oyuncusu Kamada tekrar. Top kaleden geçmiyor. Omuzla indirdim. Olmadı. Koş, kimsin sen? Yap ortanı. Vur. Haaland. Vur. Lan ye artık, ye ye. Adamdan gol geçmiyor. Kaleye gol girmiyor ya. Mola verdi. Ben devam etmek istiyorum kardeşim. Şöyle uzak direğe bir koşu dedim. Haydi beyler. Çok güzel pas attım. Biraz daha basayım. Hadi oğlum Mbappe. Mbappe. Direkt. Vur. Yine korner diyecektim. Çıkmadı bu sefer. Vur oğlum. Haaland. Adam rövaşatayla çıkarıyor. Nasıl oyuncu bu, anlamadım gitti. Vur. Richarlison. Ardalarımız bayağı bir yorulmuş arkadaşlar. Kaleci çok iyi kaleci bu arada. Sadece zor golleri tutuyor. Kolay golleri yiyor ama. Haaland. Bu arada arkadaşlar Haaland'ımız 109'luk. Pedri'miz de, ay Pedri diyorum. İsmini unuttum. İbrahimovic de mi varmış? Mbappe alamadı topu. Kimin ismini unuttum ya.
Dur şimdi burada bir ara çıkar. Heh, Foden çıktı. Foden'da 103'lük hatırladığım kadarıyla. Mbappe'miz 81'lik. Arda'mız 83'lük diyecektim, gol yiyorduk. Agüero. Agüero. İbrahimovic geçti ilk defa. De Jong da. Haaland. Haaland. Haaland geri Foden'a. Foden Haaland'a mükemmel bir pas. Haaland. Haaland. Çok yakında. Arkadaşlar 104'lüymüş. 104'lükmüş Foden. 103'lük değilmiş. 103'lük diye hatırlıyorum. 104'lük değilmiş. Hemen kaldırdık. Yaptık. Arda bile koşamıyor artık. Yere baka baka yürüyor. Haaland. Haaland. Erling Haaland. 90 lamba gibi atlıyor Haaland. Haaland. İşte bu. Haaland. Böyle yapıyorum. Böyle böyle. Mükemmel bir gol. Şu golün güzelliğine bakın bak. Yakın önce geçmek istiyor. Ben izlemek istiyorum, Allah Allah. Haaland onu şuradan attı. Bu gol. Dünyalara diye geçer bu. Ve hemen 109'luk Haaland'ımız da şurada çıktı. Hocam bitir. Ve bir maç bitiyor. 3-0 yendik. Bazı maç spor oyuncuları mükemmel oynuyor. Arkadaşlar Ronaldo falan böyle teklif sunduk ama Ronaldo gelmedi. Çok para istiyor Ronaldo. O yüzden Ronaldo'yu alamadık. Hatta Ronaldo yok. 67 bin istiyorlar. Benim zaten o kadar param yok. Bayağı para istiyorlar Ronaldo'ya. Messi ucuz aslında biraz ama onu da almam yani. Messi 70'lik Messi ben ne yapayım? Arkadaşlar bu arada Haaland buradan geldi. Şöyle derece ödüllerimiz geldi. Şöyle hemen envantere gidelim arkadaşlar. Kutu açacağım birkaç tane. Şöyle bir profil yetenek avcısı paketimiz var bir tane. İki taneymiş. İspanya Avrupa'dan geldi. Burada başka kutular yok. Başarımlar diyelim. Arkadaşlar 3 tane insan ya da oyuncu alabiliriz. Ya 3 ya 4 şu anlık. Kaç? 3. Şimdi hemen şuradan dükkana gidelim. Şuradan temsilci diyelim. Şuradan da ara diyelim. Hadi bakalım. Bir Ronaldo, Messi, Neymar, o tarz. Portekiz. Ronaldo deme ya. Kim? Vitinha mı? Joao Pedro. Bu bende var bir daha.
Rusya. Kaleci. Kim, Neuer mi? Son kişimiz Brezilya. Kim? Thiago. Paramız bitti arkadaşlar. 410 liramız var. 80 89 6 88 geçme. Heh, tamam. Şu an kişilere ihtiyacımız var. Kimseyi alamadık. Paramız da yok. Başarımlardan yeni bir şey gelmiş. Başarımlar diyelim. Yine 5. Ne bir işe yaramıyor. Onları açıyoruz da. Oradan da karakter bir şey gelmiyor. Burası da boş. Mağaza diyelim bir. Combo paket fırsatı. Burası boş. Bu paralar gerçek para. Hepsi. Bunları da alamıyoruz. Şöyle arkadaşlar ben tekrar bir şuradan dükkana gireceğim. Sonra şu tekrar dükkana gireceğim. Şimdi oyuncu listesi diyeceğim. Haydi bakalım. Şöyle. Baksanıza arkadaşlar, Ronaldo 42 milyonmuş. Messi daha pahalı 90 milyon. Bunlardan daha düşükleri de var. En pahalı Mbappe şu an 68. Değmez. Diyelim Fernandes var. Osimhen kaç? 24 bin. Bizim 410'umuz var. Pedri diyordum. 16 bin. Immobile 13 bin. İlkay Gündoğan 13 bin yine. Hakan Çalhanoğlu 11 bin. Hakan Çalhanoğlu'nun başka bir şeyi 10 bin. Bu da Arda Güler'i bulamadık. Arda Güler bizde olduğu için büyük ihtimal yok. Tigo, Dusan Vlahovic. Vlahovic 6000 lira. Gabriel Berardi. Fekir. En ucuzu kim ya? Raphinha var 4000'e. Yine Vlahovic var. Asensio, Rafa Silva. Rafa Silva 3000. Giroud 3500. Xavi 3500 yine.
Gabriel Jesus var 3200'e. Koke falan var. Ferran Torres var 2800. Victor Zaha 2800'müş Zaha. De Jong 2500'müş. De Jong bile pahalı. Artık burada Camavinga var 2200'e. Kimpembe var. Alba var. Carvajal var. Carvajal 2200'müş. Bu hep 2000 civarı. Böyle var. Şöyle. 400'e var mı kimse ya? Varsa alacağım. İnelim aşağı doğru. En fazla 620'ye var. Oyuncu satabiliyor muyuz? Oyuncu sat diyoruz. Oyuncu sat. Oyuncumuz yok mu bizim? Bir dakika, ben oyuncu satarım buradan. Şuradan bir tıkla. Ayar takas bunlar. Yenileye bir girelim. Burada yine böyle. Yok ya, bir şey değişmiyor. Yine aynı. Fakir kaldık. Oyuncumuz yok. Takımdan kadro diyelim bir. Kadroya bir otomatik dizsin. Nasıl dizeceğim? Arda Güler yok. Mbappe'yi de yedekleri almış. Şu an kaçlık geni? Geni şu an 1200. Abi Arda Güler'i Mbappe, Arda Güler bir de Mbappe olmadan ben maç yapmam. Şunu şuraya koy. 83 olsun oldu. Mbappe'yi de şuraya koy. Tamam. Güzel. Felix MF'ymiş. Şunu Felix'i şuraya al. Kaleci Felix aldım. Kaleci, tabii ki. Kaleci gerekiyor bize. Kaleci var. 82 şu an. Kiralanmış kimsemiz yok yine. Oyuncu alamıyoruz. Nasıl ya? Hayret ediyorum şu an. Etkinliklerden bir şey alabiliyor muyuz? Bonus görev.
Yıldız sözleşmesi. Al diyelim. Takas oyunculardan da kimse alamıyoruz. Zaten Rafinha falan, Yamal falan var. Tabii Yamal. 30 milyon euro geldi. 96 milyon euromuz oldu şu an. Keşke bu paralarda da arkadaşlar eurolarda kişi alabilsek çok güzel olurdu. Ama alamıyoruz. Etkinliklerde yine bir şey çıktı. Bonus görev. Yıldız sözleşmesi. Şunu almadık. Sonra bir şey de kalmadı abi. Hepsini aldık. Kontroller falan var. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.